Qiyana'dan dolayı. Ama başlamışlar gibi. Değil mi?
Hı hı.
Koşuyorum yavaştan. Biliyorum bir de.
Orki'yi aldım, buraya ölüyorum. Vurabildiğimi vuracağım ama.
Bir zaman kazanabilen kazansın, ben geleyim ya.
Öldü lan.
Helal be.
Oğlum bu da öldü.
Zeitnot!
Bir tane auto cancel'ladım, onu da öldürdüm. Oğlum herkesi öldürdüm lan.
Zeitnot!
Nasıl öldüler bunlar?
Nasıl kestin ya? <laughs>
Ölmedim, bir dakika durun. Ananı sikeyim. Amına koyayım şu bilgisayar başından bir kalkmayayım ya, tamam mı? Tüm dengem alt üst oldu, sikeceğim ya.
Mal mısınız oğlum siz? Dingolara bak lan siz.
Sal sal. Kanka niye aldın lan?
Okay, I got it. Don't worry. Don't worry, I got it. Don't worry, I got it. I got it. I got it. I got it. <laughs>
Nice be.
Eysa bu neyin bariyeri kral? <laughs> Oğlum bunlar ne yapıyor?
Birer canları var hepsinin. Buradan keserdim lan Furkan sanki.
Evet evet yetişirim ben artık.
Ay bu çocuğun bu hıbeyisi de.
By Yasuo.
Dayı konuşsana. Almak için attım. Flash'ını aldım.
Kestim adamı. Kestim adamı.
Abi kaçırıyorum, kaçırıyorum, Kaçırıyorum gel.
Tam adamı.
İçerideyim.
Allah. Bana koyayım ya.
Ulti, ulti. Lan öldürün şunu. Lan öldürün.
Ooo. Harekete ke.
Ya. Aha. Oğlum çok iyisin lan.
Oğlum iyisin var.
Ne? Nerede nerede?
Ya, bekle, bekle,
nerede nerede? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Attım burst attım burst attım burst attım at at. Bak of.
Nereye atacak ki?
Yok Mersin full erkek.
Evet.
Abi rüyanda Z kombosu yapıyor musun demiş. Yapıyorum kardeşim, deliyim. Şuriken bantlıyorum sırtıma, abuk subuk hareketler yapıyorum yatakta. Deliyim, psikolojim bozuk benim çünkü.
Vallahi kankam. Dualarla yaşıyordu.
Çok kötüsünüz ya.
Aa! Gördüm W'nin gelişi.
Kendi kendimle hep sıfırdayım. Senin dağların, benim yollarım. O sen olsaydın.
Ya kanka sizin harbi am***yim ben ya. Adam yanına dibine kadar gidiyor, jine bakıyor ya. İnanılmazsın kanka sen ya.
Allah.
Oh shit. Oh shit.
Allah, duvara çarptık ya. De. Aa, felaket bir bayıklık oldu.
Oh shit.
Bariyerden emin değilim gerçi.
Well, that didn't get me anywhere. I did.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste of my